Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar. Haftalık burç yorumları, bakalım kartlarımız sevgili Kova burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjilerimle açıyorum. Kupa dokuzlusu, Kupa kraliçesi. Aha. Çok güzel bir kutlamanız var sevgili Kova burcu. Mutluluktan havalara uçuyor gözüküyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlarım diyor ki ne olacak da mutlu olacağım. Bak önce bir şu düşünceyi kafandan at. Mutlu olmaya bir kendini aç. O şey gelir seni bulur zaten. Mutlu olacağın güzel bir haber alacaksın diyor. Artık her arkadaşımın beklentisi ayrıdır. Kimi iş hayatından, kimi aşk hayatından, kimi bir yerden, kimi sosyal hayatından, kimi haber bekliyordur bir yerden, oradan gelir. Mutlu oluyorsun diyor. Yakın çevrenle de bunları paylaşıyorsun, anlatıyorsun ve bunu hep birlikte kutluyor gözüküyorsunuz. Ve e, bu aslında finansal bir konuyla alakalı olabilir, parasal bir konuyla ilgili gibi görünüyor. Sanki hani bir işe girişin kutlanması ya da bir iş anlaşması yapıyorsun, e, büyük montanlı bir iş anlaşması yapıyorsun, bunu kutluyorsun. E, böyle bir süreç, bir kazancı kutlama gibi görüyorum güzellerim. Peki devam edelim. Para onlusu, para ası, para kraliçesi, para ikilisi, para ası. Oo, oğlaklara bak. O kovalara bak. Oğlaklar bizi andı. Kimin aklındaki oğlak burcu geldi burada? Ha? <laughs> Kimin aklındaki oğlak burcu? Şimdi güzellerim, vallahi şöyle söyleyeyim. Ay öyle demeyeyim de bak. Sen o kadar önemli bir şey başaracaksın ki kimsenin yapamadığı bir şey sen yapacaksın. Kimsenin başaramadığı bir şeyi başaracaksın. Ve burada e, eline çok hızlı geçecek. Bunun dönüşü olacak sana. Sen bir yatırımla uğraşıyorsun, bir şeyle uğraşıyorsun. Hangi arkadaşımsa kimsenin akıl edemediği bir şey yapıp akıl edip oradan çok güzel kazanç elde edeceksin. Ne yapıyorsan bak, ne yapıyorsan bilmiyorum. Ama sanki o gittiğin yol doğru yol gibi görünüyor. Zaten o kovanın o Uranüsyen yönünü mü çalıştırdın, ne yaptın? Ee, bir sivrilik yapmışsın bir yerden, çok güzel sonuç alacağını söylüyor. Peki devam edelim. Değnek onlusu, şeytan, mahkeme. Aha. Bak ya, bak. Kim bu? Duygusal birisi, tamam mı? Nasıl duygusal, nasıl böyle eriyor, ölüyor, bitiyor. Ama bunları yeni açacak sana. Yeni kendi duygularını, hislerini gösteriyor. Yani bu kişiye baksan aslında çok uzun zamandır aslında aklı sende. Deli gibi hoşlanıyor, beğeniyor, aşık hatta. Aklı gidiyor sana.
Ama burnu bir havada. Aa, görsen sanki öyle aklı giden o değil. Sürekli seni kesiyor bir şekilde, seni izliyor, inceliyor. Sosyal medyanı ya da hani böyle aynı ortamdaysanız bir şekilde sana bakıyor. Ama hiç çaktırmıyor, biliyor musun? Bu durum seni rahatsız etmiş. Çünkü bir şekilde hissetmişsin hani onun enerjisini. Ee, ama hani enerji var, kendi yok. Bu nasıl iş demişsin. Al işte bu hafta kendi de geliyor. Çünkü egosuna yedirememiş, gururuna yedirememiş. Yani ben nasıl gidip de hani hoşlanabilirim ki? Sanki hani hoşlanmak birinden bir şeyler hissetmek zayıflık göstergesi. Böyle bakıyor bu kişinin. Biraz kıt o konuda kafası demek ki. Ama normalde iyi çalışıyor kafa. Yani çok zeki, akıllı birisi olarak gözüküyor. Ama bu aşk meşk işlerine çok kafası basmıyor güzellerim. Dolayısıyla hani duygularını biraz gösterememiş ama hani bakmış ki sen de artık hani sıkılmaya başladın. Bir şey olmayacaksa sen de belki ilk başlarda biraz hevesliydin. Şimdi senin de hevesin kaçtı. O zaman o kuyruğu kıvırıyor ve bir şekilde sana geliyor gözüküyor güzellerim. Hadi bakalım devam edelim. Aha. Aa, evet sevgili kova burçları. Önemli değişiklikler hayatınızda. Bu plütonik bir şey. Ee, şimdi Plüton size bir girdi çıktı ya. Ee, şimdi gene girecek. Ee, kötü bir şey demiyorum güzellerim. Ee, Plüton hani hayatınızda bir şeyleri dönüştürmeye geliyor. Ama dönüştüreceği şey, biz ne diyoruz? Sizin işinize yaramayan şeyler olacak. Yani bundan sonra hayatınızda, şimdi burada bunu görüyorum o yüzden söylüyorum. Sizinle olması gerekmeyen şeyler, bunları dönüştürecek, değiştirecek. Hayatınızdan çıkartıp atacak belki de bunları. Ee, tabii ki gezegen hiçbir şey yapmaz. Bunlar etkiler. Şimdi orada da Plüton nasıl benim hayatımdan çıkarsın yazacak olan arkadaşlarıma söylüyorum. Belki siz bu etkiyi Mart ayından beri hissediyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir şeyler çalkalanıyor, değişiyor, dönüşüyor. Siz engel olamıyorsunuz. Arkasından tutmaya çalışıyorsunuz, tutamıyorsunuz, yakalayamıyorsunuz. Böyle bir karmaşa, e, kaos hissediyor olabilirsiniz. Ama e, burada diyor ki sonuca gidiyorsun artık. Yani şöyle bir enerji var sevgili Kova burcu. E, şöyle düşün. Şimdi dolabında hiç giymediğin kıyafetlerin var. Çok eski kıyafetlerin. Giymiyorsun artık. Bir kere bile sırtına sokmamışsın. Ee, ve bu kıyafetleri hani sürekli dolabında tutmaya devam ediyorsun. Şimdi şuradaki enerji diyor ki bu Plüton'un enerjisi. Şu kıyafetleri şuradan çıkart, ver birine, orada yer açılsın. Yer açılsın ki sana daha yenileri, güzelleri gelsin. Hah, aynen bu enerji. Şimdi başka bir bakış açısıyla bu şöyle bakıyor. Aa, kıyafetlerim gitti, elimden çıktı. Ya zaten çıkması gerekiyordu, çıktı, anladın mı?
Zaten gitmesi gerekiyordu hani onların. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Şimdi sen Mart ayından beri hayatında bir şeylerin çıktığını, değiştiğini, dönüştüğünü, belki aşk, iş, para bir şeyleri hissediyor olabilirsin. Korkma. De ki hayat bana ne anlatmaya çalışıyor acaba? Bunu görmeye çalışıyorum de. Orada kendin için mesajlar bulacaksın ve bu hafta da yine böyle bir sürece işaret ediyor. Bir şeyler çıkıyor yine elinden ama iyi çıkıyor güzellerim. Yani iyi ki gidiyor. Öyle söyleyeyim sana. Peki devam edelim. Şimdi ha, burada da Boğa, Başak, Oğlak Burcu'ndan birisi var. Aklı sende. Seni düşünüyor. Ama korkak bu. Bu çok korkak. Yani bunun e, iki eliyle bir e, şöyle söyleyeyim. Bunun e, kalkıp da yani sana adım atma ihtimali çok zor sevgili Oğlak, e, Kova burcu. Neden zor? Çünkü korkuları, acabaları çok fazla bunun aklında. Ee, yani anca sen ona bayağı bir yüz vermen lazım. Hani gerçekten adım attığı zaman onu reddetmeyeceğinden çok emin olması lazım öyle. Ya da üstüne gitmeyeceğinden, ona çok fazla soru sormayacağından. Çünkü sorguya da pek çekilmek istemiyor. Hani bu birazcık şey gibi, bir şeyler yaşayayım gideyim sonra. Yani bana çok soru sorulmasın, üstüme gelinmesin. Yani bilemedim ya, aman böyleleriyle ne işiniz var bilmiyorum. Nereden buluyorsunuz? Ee, ama bulmuşsunuz, istiyorsanız geliyor yani bu hafta, tamam mı güzellerim? Şimdi e, kanalımıza bugün gelip de abone olan arkadaşlarım tam şu anda hala abone ola basmamış, buralara kadar dinlemiş. O yüzde yetmiş var ya, hani abone olmadan dinliyor. Şimdi oraya bakacağım, size bakacağım. Şu an abone olursanız bakıyorum. Olmazsanız yok güzellerim. Valla niye, niye abone olmuyorsunuz ben anlamıyorum. Ee, şimdi bastın, odaklandın, sorunu sordun içinden, kalbinden. Şimdi bu kartları senin için çekiyorum. Bakalım ne söyleyecek. Hmm. Burada pişman birisi var. Ee, ama o her ne kadar pişmansa da senin artık çok da umrunda olmayacak diyor geldiği zaman. Birisi var gitmiş, bir şeyler yapmış, gitmiş, sen ona gelmişsin, konuşmaya çalışmışsın, kapatmış kapıları. Şimdi de pişman olmuş, kendi gelmeye çalışıyor. Bu sefer de sen konuşmuyorsun. Ee, başkaları araya girip sanki sizin aranızı düzeltmeye çalışıyor olabilir. Ya da hani onun arkadaşı ayrı konuşuyor, senin arkadaşların ayrı konuşuyor seninle. Ee, onunkiler onunla konuşuyor, seninkiler seninle konuşuyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir hikaye gördüm burada. Sorun eğer ki sorduğun soru işle ilgiliyse Ee, bir değişiklik olmuş senin diyor iş hayatında. E, fakat hani yeni bir kapı var, yeni bir iş var, yeni bir anlaşma var belki de bu önünde duruyor gözüküyor. Şimdi böyle gördüm sevgili Kova burcu. Eğer ki kendin için detaylı uzun ben soru sormak istiyorum, kendim için yorum almak istiyorum diyorsan aşağıda linklerimiz var melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını iletebiliyorsun. Yurt dışından soru sormak istiyorsan sitemize üye oluyorsun. Sonra mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.